Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben oyuncaklarımı tanıtacağım. Hadi başlayalım. O birazcık bu maceralı oldu. Girişim yani. Burada bir kalemler var. Adını unuttum. Anahtar kalem.
Anahtarlık.
Evet, anahtarlık değil ama burada kalemler var. Bunun böyle boyası var. Böyle.
Siyah.
Evet. Böyle yıldız çizdim elime. Bu çok güzel bir oyuncak. Ay, işte kalem.
Şöyle.
İkinci kalemi, ay kalem diyorum, araba oyuncağımıza geçelim. Buradan böyle herkesten bir tane. Bunu pek ilgilenmezsiniz.
Vinç olmalı.
Ne?
Vinç.
Evet, vinç. Buna pek ilgilenmezsiniz çünkü bu erkek oyuncağı. Bunu erkeklere bırakıyorum. Şimdi sıra bu tontiş şeyde. Bu ne biliyor musunuz? Bu
Lip balm.
dudak lende. Dudak
Nemlendi.
Evet, ben çok kelimeyi pek söyleyemiyorum. Arkadaşlar sürüyorum bile.
Çok güzel de kokuyor.
Evet arkadaşlar, isterseniz siz de koklayın. <laughs> Koklayamazsınız ama. <laughs> Sıra minik bir topta. Atayım bu topu arkadaşlar. Tabii ki hayır. Size tanıtmadan hayır. Rengi ne renk?
Pembe.
İngilizcesi
Pink.
süper. Bu topumuz da harika bir top. Sıra bunda. Ama bu çok güzel bir kalem. Aynı bu kalem gibi. Bu kalem İngilizcesi, renklerinin İngilizcesi.
Bir sürü renk var, bunların hepsini mi sayalım?
Hayır, İngilizcesi. Renkler İngilizcesi colors. Buradan elimi yine çiziyorum böyle.
Mavi.
Evet. Rengi mavi boyuyor. Bu ördek. Bak bak bak.
Ve de tüylü.
Evet. Annem bu ördeğe dokunamıyor aslında. Çok tüy var diye. Burada bir tane